Bu sefer Bitlo YouTube kanalında yatırım kendisi köşesinde renkleri konuşacağız. Renklerin hayatımıza, markalara, tüketime etkisini konuşacağız. Hazırsanız bendeniz Profesör Doktor Behçet Yalın Özkara, kameranın arkasında bir başka hocamızla birlikte başlıyoruz.
Hocam, markalar bizi renklerle mi kandırır?
Ya direkt marka aslında birçok şeyle kandırıyor <laughs> gerçekçi olmak gerekirse. Ama renkler de bunlardan bir tanesi. Şimdi renklerin her birinin belli oranda bir hani psikolojik olarak bize etkisi var. Hani kırmızı çok daha hızlı hareket etmemizi sağlıyor. İşte e, siyah çok daha elegant, çok daha böyle lüks duruyor ve hepsi bunları kullanıyorlar. Ama özellikle markalar belli renklerle özdeşleşip o renkleri gördüğümüzde o markanın aklımıza gelmesi noktasında stratejini de çok fazla kullanıyorlar. Çünkü şunu biliyoruz hocam. Öyle ya da böyle bir renkte bile ya da harf bütünlerinde bile belli markalarla özdeşleştirme yapmak o markaları satın alma ihtimalimizi arttırıyor. Çok basit bir deneysel tasarım anlatayım. İnsanlara ben J, K, L, M harflerini rastgele gösteriyorum. Ve bir yere girdiğinizde sen siz Jacobellemizm diye bir marka görüyorsunuz. Normal şartlarda o markayı almayacak olsanız bile daha öncesinde o harflerle karşılaşmış olmanız dahi o markayı almalısınız arttırıyor. Dolayısıyla renklerin de böyle bir etkisi olma ihtimali fazlasıyla var. Olmasa zaten o renklerin belli markalarla özdeşleşmesi için markalar bu kadar çaba göstermezler. Zaten çok bilinenlerden bir tanesi mesela kırmızı, hani bir içecek markası, e, mavi bitlo. Nasıl? Bitlo'nun <laughs> Bitlo'nun mavi demek, bitlo demek. <laughs> Dolayısıyla ne? O renklerle bütünleştirdiğimiz müddetçe oralara daha fazla güven hissediyoruz ve belli renkler belli noktalarda daha fazla. Bitlo'da mavi olması nedeni büyük ihtimalle mavinin daha çok güvenle ilgili olması.
Hocam, renkler fiziksel hisleri, hislerimizi, duygularımızı etkiler mi? Satın almamızı etkilediği gibi.
Ya etki, hocam insan birçok şeyden etkileniyor hakikaten. Yani her şeyden etkilen bir varlığız. Yağmur yağıyor, finansal kararlarımız değişiyor. Birisi sana bir şey söylüyor, o değişiyor. Sana yaşlılıkla ilgili kelimeler gösteriyor. Dolayısıyla renklerin de böyle etkisi var. Çok ilginç bir çalışma var. İnsanlara acı çekmeleri durumunda bir simüle ettikleri bir şey yapıyorlar. Ve bu sırada farklı renkleri kullanıyorlar. Mesela orada şunu görebiliyorsun. Kırmızı renk gösterimi sırasında en fazla acı hissiyatına maruz kalıyoruz. Dolayısıyla kırmızı onu aslında yoğunlaştıran bir şey. Ama bu sadece acıyla ilgili değil. Kırmızı mesela romantik ilişkileri de yoğunlaştırabiliyor. O kırmızı tonajlar, pembe tonajlar bunları şey yapabiliyor. Dolayısıyla renkler belli oranda hani bunları sağlayabiliyor. Mesela kahverengi çok ilginç. Utanç ve suçluluğu arttıran bir şey olarak karşımıza çıkıyor. Kahverengi rengini zaten o yüzden çok fazla önermezler. Kahverengi giydiğinde, evet sen mesela baştan aşağı şu anda göremiyorsunuz ama çorabından tutun e, üzerindeki kazağa kadar ki yaz bugün yaz gününde kazak giymiş hocamız sağ olsun. Pişiyor eminim ki. Kahverengiyi mesela bu hissiyatından dolayı böyle iş görüşmene giderken falan çok giymeyin derler. O utangaçlığı ve özgüven hissinizi art, azaltan bir şey aslında temelde. Dolayısıyla renklerin belli oranda böyle psikolojik etkileri olduğunu biliyoruz biz.
E peki hocam, başarı durumunda şimdi satın almayı etkiliyor, kararları da her şeyi etkiliyor, o zaman başarımızı da etkiler. Yani ben şimdi karşınıza bugün kahverengiyle geldim. Başka bir renk olsa beni övecek miydiniz?
Ya över miyim emin değilim, içimden gelmez. <laughs> Ama şey abi bak ya Kırmızı öyle bir şey ki ya sürekli kırmızı giyesiniz gelecek bence bundan sonra. Yine şuna bakıyorlar hocam. Takımların performanslarına bakıyorlar. Renk olarak kırmızıyı içeren takımların genel performansının daha yüksek olduğunu görüyoruz. Mesela Galatasaray, <laughs> Malatya Spor.
Mesela.
<laughs> Ama hakikaten kendi ölçeklerine baktığında dünya genelinde bunu görüyor. Hatta onu bırakın, olimpiyatlarda güreş falan gibi müsabakalarda şeye bakıyorlar. Hani orada formalar belli ya. Kırmızı renk içerenlerin yine performansının daha yüksek olduğunu görüyoruz. Ya şimdi genel büyük istatistiğe baktığımızda bunların bu kadar tesadüf olması pek mümkün değil. Mutlaka bir etkisi oluyor ki insanın başarısını da arttırıyor. Muhtemelen hani kırmızı öyle bir renk ki insanı böyle canlandıran, hani şey yapan, dedim ya duygusal yükünü de arttıran. Tüm bunlar beraber olduğunda rekabetçi noktalarda tabii ki kırmızının e, anlam bir etkisi olduğunu görüyoruz. Ama bu şu demek değil, kırmızı takım elbise giyin demek değil. E, çünkü bu böyle bir şey yapmıyor ama rekabetçi olunan bir yerde kırmızıyla bazı şeyleri yapmak hakikaten işe yarayabiliyormuş gibi elimizde istatistikler var.
Hocam şimdi siz kırmızı çok güçlü dediniz. O zaman ben şimdi kırmızı giyinsem ve otursam yatırım araçlarıyla birazcık vakit geçirsem her şey yolunda gidecek mi?
Bitlo YouTube kanalındayız madem.
<laughs>
Hemen işi yatırıma bağlayalım. Gidecek falan. <laughs> Hayır. Şimdi bak dedim ya, rekabetçi alanda kırmızı işe yarıyor. Bu tür yatırım noktalarında yine şöyle bir deney yapıyorlar. İşte kırmızı görsellerin olduğu bir yerde yatırım yaptırıyorlar falan. Zaten birçok yatırımcı kırmızıyı daha çok neyle bağdaştırmış? Düşüşle bağdaştırdığı için hani yatırım noktasında iyi bir şey değil. Kırmızı renklerin çok olduğu bir ortamda falan yatırımcılar çalışmaya başladıklarında çok daha kötü yatırım kararları alıyorlar. Burada en iyi renk hangisi aslında yine bakarsanız istatistiksel çalışmalara.
Mavi.
Neden? Bitlo'nun rengiye bak abi, ne bitlo övdük.
İşte <laughs> güven.
<laughs> Çünkü hakikaten bitlo daha konsantre olmaya yol açabilen bir renk olarak karşımıza çıkıyor. Yatırım kararlarında konsantre olmak önemli. Ma- e, rasyonel karar alabilmek için. O yüzden de mavinin en azından bu noktada daha avantajlı olduğunu biliyoruz.
Peki hocam, eee, biz bu kadar renklerin etkisi hayatımızda varken bunları kullanarak nasıl doğru, daha doğrusu daha doğru kullanırız diyeyim. Yani iş ortamında ya da sosyal hayatta bu renkleri doğru kullanmak bu durumda farklı yönlerden fayda sağlayabilir.
Evet, yine kırmızı <laughs> falan. Sürekli kırmızı. Hayır. Şimdi şunu görüyorsunuz yine çalışmalarda. Özellikle yöneticilik pozisyonu atamalarda düz renk giyen, takım elbisesine düz renk giyenlerin e, ya da iş kıyafetleri düz renk giyenlerin ve uyumlu giyenlerin çok daha e, yüksek orana sahip olduğunu görüyoruz. Şu ilginç. Bence şu açıdan ilginç. Ben bunun ileride değişebileceğini düşünüyorum. Çünkü daha klasik kişileri, daha sonra hani o klasik kurallara uyan kişileri yönetici pozisyonunda görüyoruz. Ama bu yeni nesil e, iş yerlerinde böyle mi olacak onu bilmiyoruz. Çünkü geleneksel yıllar boyunca yapılmış çalışma. E orada ne bekliyoruz? Orada da ne bekliyoruz? E tabii ki klasik olarak şunu bekliyoruz. Hani daha uyumlu, daha hani böyle otoriteye uygun kişiler. Halbuki günümüzde yaratıcılık daha önemli. Bunun değişebileceğini düşünüyorum. Yine ilginç şöyle bir şey yapıyorlar hocam. Renk uyumlu, böyle daha hani modaya da uygun, birazcık modaya da girersek uygun giyimlerde bulunmaları için belli kadınlara şunu veriyorlar. Allah ne zıpladı be.
Mesela bunun gibi çirkin çirkin giyinmemek gerekiyor. Uh, kahverengi kahverengi. Ama çok tatlı. Depresyona girdi bu da. Ya kedi depresyona girdi. Ve hocalarımız bu kediyi depresyona girdiği için veterinere götürdüler. Ben yıllardır depresyondayım. Beni ne götüren var ne anam babam götürdü. Ya işte yeni modern çağ hocam. Kediler bile depresyona giriyorlar ve bunun için özel tedavi alabiliyorlar. Teşekkürler. Şimdi hocam orada şöyle bir deney yapıyorlar. Kadınların bir kısmına moda tasarımcıları veriyorlar. Ve bu kişiler onların hani daha uyumlu, renk uyumuyla giyinmelerinde falan onlara danışmanlık yapıyor. Ve şunu görüyoruz, bu kadınların yüzde otuz ikisi iş buluyorlar ilk altı ayda. Şimdi bu yüzde otuz iki ilk altı ay ne ifade ediyor derseniz bu normal şartlara göre iki kat daha hızlı iş bulmayı gösteriyor aslında istatistik olarak. Dolayısıyla hani o uyumlu giyim, renk uyumuna özen göstermek, belli renk tonajlarını kullanmak iş bulmada dahi göründüğü kadarıyla işe yarıyor. Mülakatlarda falan söylediklerinizin karşı tarafta daha etkili olarak intiba bırakmasını sağlıyor.
Siz de o yüzden mi siyah giyindiniz hocam bugün?
Evet. <laughs> Siyah ama bir şey diyeceğim. Siyah bu arada hakikaten şey, elegant biliyorsun. Elegantın rengi. Yani daha böyle havalı şey duruyor. Ama siyah şöyle bir avantajı var hocam. Kolay renk. Her zaman giyiyorsunuz. Gördüğünüz gibi kedi tüylerinde bol bol belli eden <laughs> bir renk olarak karşımıza çıkıyor. Hani şu birçok ünlü de yapıyor işte. Steve Jobs yapıyor. Mark Zuckerberg de yapıyor muydu emin değilim. Cem Yılmaz, evet. He? Acun Ilıcalı, evet, bütün önemli insanları saydık ve en önemlisini saymadık.
Behçet Yılmaz Kara.
İşte bu. <laughs> Ya ama kolaylığı ne abi? Kolay bir renk. Bir de her gün giyiyorum, çıkıyorum. Ona daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Sabahları bir kıyafet seçimi bile bizim o karar yorgunluğuna, self kontrolümüzü düşürebilecek bir şey. Dolayısıyla ne kadar az karar alırsak bu tür uyduruk işler için o kadar iyi oluyor. Ama uyduruk dediğime bakmayın. İşsizseniz iş giymekte bile anlamlı bir şey faydası var. O zaman yine muazzam bilgiler vererek iş bulma olanaklarınızı bile çok daha yüksek seviyeye getirdiğimiz bu videonun sonuna gelirken şu hatırlatmamızı bir kez daha yapalım. Bitcoin ve kripto yatırımlarınız için aşağıdaki linklerden Bitlo'ya üye olabilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenir ve bitlo YouTube kanalında abone olursanız gelecek videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz diyelim. Rengarenk günlerde görüşmek üzere. Kokulu kokulu öpücükler. Seda Sayan da güzel bağladı. Teşekkürler.